Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın modlu bölüm 3'ünü çekiyoruz. Bugünkü bölümümüzde sizlerle birlikte yeni yüklediğimiz moddaki başka kılıçları yapmaya çalışacağız. Video geçmeden önce kanala abone olursanız sevinirim. Çünkü 100 aboneye son 12 abonemiz kaldı. Videoyu beğenip de kanala abone olan herkesten de çok çok teşekkür ederim. Hemen videomuza geçelim. Ben video dışı Demir Golem'in kılıcını attım. Yerine başka kılıçlar yapacağız. Mod mu silindi yoksa acaba, bir de bakayım da. Mod silindiyse kötü olur. Yok, mod silinmemiş, tamam. <clears throat> Bu kılıcı yapmamız gerekiyor. Bu kılıç için de şunu yapacağız. Bizde altınla bakır var mı? Pişmişi var. Bize pişmemiş lazım. Yok, bizde pişmişi var. Biz şey yapana kadar şunlar da bir pişerse güzel olur. Buralarda da yoklar, evet. Ben videodan önce şunları gördüm. Bunların burada olduğunu bu arada bilmiyordum. Niçin koymuşum onu da bilmiyorum. Şunu koy ya. Şuraya da şunu koy. Onlar pişsin. Piştikten sonra da madene ineceğiz tekrar. Yaptığımız ev bu arada gerçekten güzel olmuş. İç açıcı bir ev. Üst katını normalde ben tarım için yapacaktım. Tarla yapacaktım buraya. Ama yapmadım. Belki de bu bölüm yaparız. Çiftçi olsak mı diye düşünüyorum da yani çok gerekli mi diye. Aslında çiftçi olsak sadece ekmekten yiyebiliriz. Ekmek de yiyor. Ama yani işte <clears throat> ekmek de çok fazla doyurmuyor, o yüzden çok fazla şey yapmak istemiyorum. Bunları ye. Arkadaki müziği gene kapattım. Çünkü videoda benim sesim çıkmıyordu bu sefer. Mecbur sesi arttırmak zorunda kaldım. O şekilde de çok fazla ses oluyor ve yani çok kısık sesle dinlemeniz lazım bunu. <clears throat> O yüzden arkadaki videonun müziği kaldırdım. Bunun yerine sadece beni duysanız da yeter yani. Bunlar neydi? Mızrak olsa. Bu ne tutuyor lan? Ha. Mızrak olsa mızrağını alsak çok güzel olacak ama mızrak gelmiyor. Zar da olsa zor da olsa alırız zaten.
Oyunun müziği var zaten. Kendi müziği var. Şöyle şunları da alalım. Odunumuz var zaten. Burada bir 47 tane var. Burada da bir 64 tane var. Gerçekten bayağı fazla varmış. Ben görmediydim bunları. <clears throat> Şimdi bir maden girişi arayalım, onu bulalım. Olmadı ben maden girişi bulayım, öyle geleyim. Evet, maden bir girişini bulayım, ben öyle geleyim. Sanırsam ki buldum zaten, evden <clears throat> çok uzaklaşmadım. Biraz çıktım geldim, burada buldum. Burada bakalım var mı bir şeyler. Kömür kesinlikle alırım. Altımızı kırmayak da. Tamam, bir şey olmaz. Birazcık da kömür alalım. Kömür çok önemli olacak. Evet. Girer girmez bizi biri karşıladı bile. Şunları ver. Nerede? Zombinin sesi geliyor ama birazcık şöyle açalım sesi. Çok açtık ya. Şu şekilde alak da şunları. Aa, burada. Zıplayamadım orada. Gel buraya. Şuradaki gene kömür mü? İyi, bayağı bir kömür bulamıyorduk dedim de bulduk. Altına falan bakıra çok ihtiyacımız olacak. Bu modda gerçekten bakıra önem vermişler. Bunları kır var. <clears throat> Ha, burada var bile bakır. Gerçekten bugün boğazıma bir gıcık var, gitmiyor. Şunlar da var. Tamam. Oradan aşağı ineceğim ama şu önceki birazcık gerimizde olan şeye gidelim. Burada da bir yer var, oraya da gideriz. Geniş bir mağaraya benziyor. Ama öncelikle biz bir şuraya gidelim. Buraya hiç şey yapmamıştık.
Şuradan gerisi. Şöyle hasar almadan inmeye çalışıyorum da. Mecbur hasar alacağız gibi duruyor. Şurada alacağız. Almadık. Tamam. Çok güzel. Demir falan da var. Şurayı bir aydınlat. Oo, kömür mömür de var. Şunları alak da gidelim hemen. Tamam. Buradaki demiri ver. Şunları ver. Şunları. Bunlar tamamdır. Şunlar. Bir geri gittim acaba altında bir şey var mıdır diye de. Yokmuş. Oo, güzel demir bulduk. Demire ihtiyacımız olacak. Örs falan yapacağız daha. Şuradan bakırları alalım. Tamamdır. Kömüre daha ihtiyacımız olur mu? Belki olabilir ama şu anlık ihtiyacımız var gibi de gözükmüyor. Şimdi bir şey diyeceğim de onunla demek istemiyorum. Size alakalı değil, oyunla şimdiki alakalı. Yaratık falan yok diyeceğim de. Dedik bile. Kesin şimdi yaratıklar çıkacak. Ya ben ne dedim? Şu an ağzımızı açmayacağım. Böyle kafası falan düşüyor. Aa, kafası düştü. Beyler. Beyler kafası düştü. <clears throat> Bize önemli olan bu kafası zaten. Çok güzel oldu. <clears throat> Birazcık şimdi şey yapalım. Şunu şöyle koy. Burada ne var? Son yok. Meşaleyi geri ver o zaman.
Buranın da şey yok. Buraya kalsın. Yani burada da altın yok. Bakır bol bol bulduk da. Bakırımız hakikat var değil mi? De alayım mı? Yeter gibi duruyor ama şunları da dayanamayıp alacağım. Akşam olmuş. Ben bazı tane maden bulayım zaten. Ben bir tane daha buldum. Şu şey yaptığımız yer, şu girdiğimiz yer vardı ya. Ben bir arkaya bakayım dedim. Oradan çıktıydım. Oradan buldum bir tane. Hatta bakın şurası yukarı. Burada güzel moblar var. Da bunların kafası düşmüyor ya. Burada ne var? Burada da kömür falan var. Allah korktum ya. Tamam. Bunu koy. Burası da mı boşa çıkıyor? Burası da boşa çıkıyor. Tamam o zaman burayı biz biraz bir keşfedek de. Şöyle bir durayım geleyim hemen ben. Evet şuradan devam edelim arkadaşlar biz. Buranın aşağısına sonra giderik. Allah ekber, nereden vuruyor? Aşağıdan vuruyor ya şerefsizlik, hakikat bu, aşağıdan vuruyor. Şunları çevir. Bunu şöyle yap şöyle. 16 20 tane yap. Sen yine de lazım olur. Tak tak. Riyat. Birazcık yapalım. Birazcık. Bir tek sadece birazcık. Ha, kömür görünce de alamamazlık edemiyorum ya. Vallahi bakır da çıktı. Bakır toplamaya devam edelim aslında ya. Çünkü bakır aşırı gerekli olacak. Bu mod için. Kılıçlar için aslında daha doğrusu. Çok fazla gerekli değil ama kılıçlar için gerekli. Kömür gerçekten gerekli olacak. Her şey için kömür yani kullanacağız.
Bunların hepsini bir ver. Daha Nether'a gideceğiz. Aslında şu an gidebiliyoruz da. Şimdilik değil. Belki bugün portalını yapar, biraz bir gezmek amaçlı gideriz. Ama onun içinde bir altın elbise falan yapmamız lazım. Şunları kır. Tamam. Şu aşağıya gidebiliriz. Nereden sıkıyorsun lan sen? La oğlum içten sıkıyormuş ya. Gel buraya. Tamam. Bu kadar basitti yani. Şu yukarıda acaba bir şeyler var mı? Bu arada biz şeyimizi girelim de kanka. Bir şey olursa direkt. Burada bir şey yok. Şu üstte de bir şey yok. Tamam, o zaman buradan devam edelim. Tamam. Ah, tutunamadı. Buradan devam ediyoruz. Ve işte aradığımız şey bu. Bunların hepsini ver. Demir kazmayla alalım. Bunlar bir şey olmaz. Oo, gerçekten çok güzel bir mağaraya denk gelmişiz. Olsun. Şunların hepsini alalım. Şimdi şuradan bir bakalım, devam edelim. Şuradan sonra bir bakalım. Şöyle ben biraz bir aydınlatayım dedim etrafı da. Çok fazla demir varmış, bunları alalım. Demirlerle ihtiyacımız var. Tamam, suya batmadık. Yani 23'teyiz şu anda, burada elmas bulamayız. O yüzden daha düzgün yerlere, daha derinlere gideceğiz. Ver, ver. Of, gene çok güzel bir yere geldik. Hakikaten çok güzel ya. Uy. Aha. Kazma kırıldı. O zaman ne yapacağız? Yeni bir kazma yapacağız. Şuradan. Hay senin ya. Demir kazmayı harcamak istemiyorum. Oo, gerçekten bayağı geniş bir yer. Burada işimizi hallederiz. Ama öncelikle şurada bir kendimize. Niye böyle uğraşıyoruz?
Koy şunu şuraya. Evet, bundan var. Bir tane bundan koy. Bunlar burada kalsınlar zaten, biz gene her zaman buraya geleceğiz. Maden için geleceğiz yani illaki. Bunları buraya at. Tamam. Şunları ver şimdi, ilk bunlar için aldım. Şuraya kadar gidecek mi? Şu demirleri alsam mı? Alalım hadi. O varmış, bayağı var. Burada bir şeyler var mı? Yani. Zombi falan var. Aa. Aydınlat daha çıkamasınlar. Bunu ver. Şimdi burada ne var? Altın. Elmas zırh. Eğer çok güzel oldu. Barut. Tamam. İpe gerek yok. Ekmek. İsim etiketi. Kemik güzel oldu. Barut bir tane daha var ve tamam, bunlar da iyi. Burasının ismini unuttum ya. Bura neydi böyle? Buranın ismini unuttum hakikaten ya. Sen kadar unutulduk da yani. Garip bir adı var. Şurayı kapat, görmeyeyim. Tamam, oraya daha ilerisine gitmeyelim. Bizim demirlerimiz pişsin. Burada da geniş büyük bir yer var. Buraya niye koymadı? Bug var ya. Bende hakikaten değişik bir bug var. <laughs> Allah'ım ya. Görüp de almayacağım daha. Ya inadına. Hakikaten inadına. O zaman şöyle biraz geri gidelim. Kömürleri de görüp alamamazlık yapamıyorum. Şuradan. Şunları ver. Kaç tane piştin? 14. Pişirebildiğin kadar pişirsen. Hani bundan yap. Tamam. Şu envanterimi ben bir düzenleyeyim de. Şunu şöyle koy, şunu şöyle koy. Bloğu da şuraya koy, tamam. Daha sonrasını evde pişiririz.
Şunları şöyle koyuyoruz. Crafting'den ama ben bir kılıç yapayım. Kılıcım kırılacak. Şunları şöyle. Kır bunu. Tamam. Şimdi şu taraftan suya doğru mu gitsek? Suya doğru bir gidelim. Yok ya da suya gitmeyelim. Biz şuradan taş olarak gidelim. Yeraltı suları güzel ama çok severim. Böyle deniz, dünyadaki böyle garip sulak yerleri seviyorum. Böyle bataklığı falan da severim. Kırılsın diye şey yapıyorum ben şu an. Oho. İşte bu. Şunları da ver. Ses duyduk. Ama ne olduğunu anlamadım. Yukarıda demir var gördüm. Orada gene bir şeyler var. Ama ne var onlarda? Tabii ki de bizim can dostumuz burada. What? Demir düştü. Derinlere gitmek için. Sadece tek amacım bu. Hayır. Dur lan orada. Ben öleceğim ya. Benim etlerim nerede? Benim etim vardı. Çürük etle besleneceğiz ya. Kötü oldu bu. Hakikaten çok kötü oldu. Evet, biz yolumuza devam edelim. Boş. Evet. Aslında 2'de 3'teyiz. Şu an elmas çıkabilir de. Çıkmayacak. Büyük bir ihtimal. Almayacağım. İnat ettim, almayacağım.
Şöyle biraz koyayım. Bakalım bir şeyler çıkacak mı? Elmas hele ki. Allah'ım. Çoğunluğu görünce de ne oluyor lan? Ne oldu hakkında hiçbir bilgim yok bu arada. Bununla ilgili herhangi bir mod paketi de yüklemedim. Hiçbir şey yoktu bu arada. Ama korktum, hakikaten çok korktum yani. Bunlar niye böyle bir şey oldu ki? Altını zaten bulamayacağız da bari biz bir yukarı çıkalım. Yukarıda yağmur yağıyormuş. Neyse biz bir uyuyak yanak da bari. Öyle devam edelim. Evet, ben birazcık altın buldum. Burada çan sandık da varmış zaten. Şuradan biraz bakır alalım, 10 tane. Şöyle ver. Bunları birleştir. 20 tane yapıyormuş zaten. İkisinden 20 tane güzel yeter bize. Şimdi şurada demir attıydım. Şunları ver, şunları koy. Şunları koy. Şimdi onları yapacağız. Tamamdır. Evet, buradan alalım bunları. 4 tane yetiyor zaten. Bizim şey olacaktı. Çubuklarımız arttı. Şimdi bir dakika dur. Şuraya koy şunları. Bir tane var. Tamam. Bilmiyorum. Bize lazım olan 4 tane şeydi. Kırık olmayan düz taştan lazımdı. Şimdi bize şunu yapacağız. Şu, şu, şu. Şunlar. Böyle kafa böyle kovasını yaptık. Ve Creeper kılıcını yaptık. Çok güzel oldu. Bunun özelliği bu. Etrafı patlatıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma videoyu like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.